O güzel ellerin dokunurdu derinlerime. Ne yaptın sen benim tertemiz hayallerime? Şimdi bak neredeyim, tükenmez dehlizlerdeyim. Neredesin sen de mi düştün kendi derinlerine? Bu kadar mı gülmüyor sana bana verdiğin cennetin serin tatlı meltemleri gibi güzel, narin geldi vermeye acı hüzün ne varsa yüzü aşkın. Ben miyim yanan yoksa sen misin yalan? Acılardan ibaret bıraktığın o harap gözü yaşlı insan, zaman mekan.
Bu kadar mı gülmüyor sana bana verdiğin cennetin serin tatlı meltemleri gibi güzel, narin geldi vermeye acı hüzün ne varsa yüzü aşkın. Ben miyim yanan yoksa sen misin yalan? Acılardan ibaret bıraktın o harap gözü yaşlı insan, zaman mekan.
Sensizliği geri verin bana, bu kadar olsun son sözüm dedin. Sen de dursun, al ne varsa yeniden senin olsun, şu kalbim nihayet huzur bulsun.